Hadi baba gidelim. Hadi yola çıkalım. Ona güzel bakalım. Korumaya alalım.
Yeni Clio Sembol. Onu çok seveceksiniz.
Renault Açık Kapı Festivali. Ailece gelin, yeniliklerden yenilik beğenin.
Arkadaşlar, aracınıza özel doğru gaz kullanın, aracınızın motoru temiz kalsın.
Oto Aygaz L P G bir. Doğrusu neyse o.
Polaris. Bu da Polaris. Bunlar da Polaris. Bana mı bakıyorsun, Polaris'e mi bakıyorsun? Polaris'e. Polaris'e mi? Evet.
Benim gönlümde Polaris'te.
Ve karşınızda Sevi Jackson. Kusursuz, şaheser bir hareketti. En ağır dayanıklılık testlerinden başarıyla çıkan Pakpen ve bir kadının uyumu bu.
Çok şiirsel konuştun Can.
Temiz havayı bir harekette içeri aldı. Kullandığın tencereyi önce seveceksin.
Evet Can, haklısın.
Pakpen, memnun kalacaksın.
Hmm, salata güzel olacak. Vitamin deposu. Salatanın içindeki vitaminleri gözünüzle görebilir misiniz? Ama olduğunu biliyorsunuz. Durun, göremediğiniz bir şeyler daha var. Şu mutfak bezine yakından bakalım. Her gün yıkasanız bile gün boyu kullandığınız bezde yüz binlerce bakteri yaşıyor. Bu bakteriler bezden elinize ve pek çok yere bulaşıyor. Oysa kağıt havlu böyle bir risk taşımaz. Her yaprağı tek kullanımlık olduğundan çok daha hijyeniktir. Sağlığınız için kağıt havlu kullanın. Bu film Selpak tarafından dokuz Eylül Üniversitesi'nin araştırmaları doğrultusunda hazırlanmıştır.
Bir şey kokuyor.
Ah, dün balık kızarttım ya. Akşamki duman, kül, lekeler. Ay, halımız bunların izini taşımak zorunda mı?
Hayır, yeni Kosla halı şampuanı koku giderici kullanın. Çift etkili aktif köpüğü lekeyi kiri tümüyle yok eder, kötü kokuları giderir. Halınız derinlemesine temizlenir, mis gibi kokar. Bu hoş koku ne?
Temizliğin kokusu.
Yeni Kosla halı şampuanı koku giderici. Leke ve koku gidermede eşsiz.
Yeni Pantene serilerini deneyenler anlatıyor.
Yumuşacık ve pırıl pırıl saçlar. Yeni Pantene her şeyi değiştirene kadar benim için hayaldi.
Aslında ömrüm çalı gibi sert saçlarımla uğraşmakla geçti. Ama Pantene'in bakım kompleksini kullanmak saçıma çok iyi geldi. Tıpkı cilt bakım ürünlerinin cilde iyi gelmesi gibi. Şimdi saçlarımın böyle yumuşacık yanağıma değmesine bayılıyorum.
Sevdiğiniz sağlıklı saçlar. Yeni Pantene serilerinden ipeksi dokunuş.
Her an her şey olabilir. Dert etmeyin. Artık mister Muscle Silat ıslak temizlik bezleri var. mister Muscle'ın özel formülü sayesinde tek harekette etkili temizlik. Sil at. Farklı yüzeylerde pratik temizlik için her an elinizin altında. Hijyenik Silat. mister Muscle Silat. Günlük yüzey temizliğinde pratik ve hijyenik.
Alıştırın alıştırın. Bileğiniz açılsın. Günde iki seans. Evde, ofiste. Sadece size ait bir seans odası yapı kredi yatırım nokta com'da. Alıştırın. Borsanın hızına hızınızı katıp kendinizi kazanmaya alıştırın. Yapı Kredi Yatırım.
Varlıklarının çoğu zaman farkında olmayız. Ya sorun olduklarında?
Bu araba yürümez kardeşim. Eyvah, kapıda kaldık.
Nasıl buluruz?
Saniye bir doktor çağırır mı canım?
Genel Sigorta'dan üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat ücretsiz, limitsiz hizmet. Ev yardım, yol yardım, doktorum hasta hizmetleriyle küçük sorunlarınız büyük sorun olmaktan çıkar. Çözümler vardır, güven yaratır. Genel Sigorta.
Akşamdan büyük bir yazı dizisi daha. Derdini akşama anlat. Toplumumuzun yükünü çekenler, yorulanlar, hakkı yenenler, çilekeşler. Bakkallar, gelin paylaşalım sorunları, dertleri. Paylaşmakla kalmayalım, ilgililere yansıtalım, izleyelim, birlikte sonuca ulaşalım. Derdini akşama anlat, yarından itibaren akşamda. Akşam her gün yanınızda. Akşam.
Eksik malzemeyle gün gelir, kaybedersin. Pimapen. Artık başka penle karıştırmazsınız zaten.
Tüm kırışıklıkların temelinde yatan sebep aynıdır. Glikanların azalması. Vichy'den Lift Active, azalan glikanları harekete geçiren ilk bakım kremi. Bir ayda kırışıklıklar üzerinde etki eder. Dermatologlar tarafından test edilmiştir. Kırışıklıklara karşı yoğun bakım kremi. Lift Active, Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Kinetics.